Merhaba arkadaşlar, Roma'nın 4. bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Köprünün altından ağrı ulaşacağımız yerler vardı. Çukurun tabanına ulaşacağız. Bakalım bakayım neyle karşılaşacağız. İyi de bu nereden inecek? Ya kardeşim yürüsene ya. Vista açıldı. Tamam. Bu arada nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
You heard what Boudica said. We scout, we set traps, we stay alert. We got reports of Roman activity all over this region.
Kaliteyi biraz daha yükselttim arkadaşlar.
They've lost their general and they're going to do everything to get him back. You hear anything?
İnşallah sıkıntı olmaz.
Time to die. What's this then? Got lost, did we? Roman scum. That's it.
Sanki aksiyona girince biraz
There must be barbarians all over this region.
FPS'ler düşüyor gibime geliyor. Umarım inşallah sıkıntı çıkmaz. Çıkarsa zaten biraz kaliteyi daha düşürmek zorunda kalacağım. Buradan geçemiyoruz. Geri döneceğiz. Neden ki? O zaman buradan geçemiyorsak bu taraflarda geçeceğiz. Bu videomu biraz arkadaşlar kısa tutacağım.
Too dangerous to cross here.
Hani kaliteye bakacağız. Nehri geçmek için güvenli bir nokta bulunuyor. Güvenli noktamız da burası. O işaret şeydeki işarete benziyor. Tomb Raider'da bir mağaranın içinde.
Gods, what fate is this?
Tanrım bu da ne böyle ya? Ölüm tuzakları eserleri.
Death by traps or strangulation.
Abi bura nedir be? Esirleri hep burada öldürmüşler.
This must be what's left of the Fourth Legion.
Bunlar dördüncü şey. Ya yazılar da çok hızlı geçiyor. Hani geçmişse. Oo.
Tuzaklar da var. Sıkıntı. İşte bu biraz sıkıntı yaratacak bize. Umarım öyle tuzaklarla karşılaşmam. Abi dallarda benim bildiğim meyve olur. Burada da şey var, adını siz getirin. Sen kimsin paşam ya? İnsan var. Demek ki burada meyve yerine insan çıkıyor dalda.
Death to the invaders!
Gel bakayım. Oo.
Bad luck.
Gel paşam gel. Sen de gel. Sen de gel. Böyle az az gelmeyin. Alayınız gelsin. Alayınız. FPS düşüyor sanırım. Hadi be. Aklımıza da gelmişti <laughs> bu tuzaklar ama hiç tahmin etmemiştim bu tuzakların oradan çıkacağına. Burada mıydı bu tuzak ya? Şuradaydı sanırım. Şöyle dolaşayım. Tuzaklar sık sık önümüze çıkacak gibime geliyor.
Boudica's got us out here hunting ghosts.
Gelin bakalım gençler.
You got forest duty, bitches, you're a scoff. Yeah, me and you both. There's no reason to quit.
Abi bura bayağı bir kalabalık sanırsam.
You reckon Boudica's got her tactics straight?
She led the... Hello! What's
You got one!
Nasılsınız gençler?
Centurion, Roman! This'll be one hell of a scout. Come on, Roman!
Oo.
Run while you can!
Gel paşam gel.
Embrace your death!
Abi tek tek sıkıntılı olacak. Abi FPS düşüyor be. En gıcık kaptığım şey. Şöyle ben geriye doğru kaçacağım. Çünkü çok kalabalık geliyorlar. Oo.
Şunu da öldürürsek. Oo, bu ikili güzel oldu.
Your death will not be empty. You die today.
İşte bu kadar be. Paşam gel bakayım buraya. Artistliğin sonu. Artistlik taslıyordun ya. Gel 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 gel. Abi bunlar sıkıntılı işte. Oo, ikili vuruyor be. Şu yandaşlarını bir öldürsem.
Surrender or die! You will pay for that!
Gel paşa. Başa baş kaldık mı? Oo. Abi tuzak muzak varsa şuradan geçeceğim. Hani şuraya tuzak olabilir mi ya? Kesin tuzak.
I heard a legion might try for the aqueduct. I'd <laughs> like to see him get past those extra archers Boudica has stationed there.
So we just watch this forest pass.
Hello, Roman.
Gelin gelin.
You're all alone, are you?
Where's your... Surrender or die! Surrender or die! Roman scum!
Oo. Bunlarla işimiz var ya.
Can take you. Nothing.
Ya şu sıkıntılı be. Harbiden bayağı bir sıkıntılı bir yerdeyiz ya.
So we just watch this forest path to make sure no Romans sneak through.
Hello, Roman. You all alone, are you?
Where's your legion hiding? Trust you to go. Roman scum! His death will not be.
İşte bu kadar be. Şimdi diğerleri gelecek. Yok.
Bluffed it. Embrace your death.
Haydi be, bunu alırsak gerisi kolay. Gel bakayım, gel gel. Siz öyle bir adama kaç kişi artistlik yapıyorsunuz? Al bakayım. Ha, hadi öyle.
There are more of them than I expected. Better hurry to the aqueduct.
Şuradan, abi buralarda tuzak muzak var mı? Şurada tuzak galiba ya. Tuzak mı? Şansa. Tamam, buradan gideceğimiz kesin.
Paşam geçe hızlı geçsene. Nehri geç. Şimdi bizim ordu buradan mı geçecek? Anlamadım ama. Bakalım bakalım. Umarım ordu böyle geçmez çünkü orduyu haşet ederler.
This way. The legions approach. Position your archers on the roadside and prepare yourselves to fire on my command.
Köprünün altına geçtik. Ama hani sanırım öğrenmişler bizim buraya geldiğimizi.
Should be a way up here.
Nereye nereden çıkacak? Abi bura nedir be ceset. Öf. Kokuyor be. Şu adamları bari gömseydiniz. Bunları sonra ayarlayacağız. Abi nasıl kokuyor be. Şimdi şöyle bir bakalım. Biz bunu ne yapacağız be? İteceğiz. Ama nereye? Asansörmüş. Ben bir yere itip üstüne çıkacağız sandım. Ya bir adam vuramadık be. Yazıklar olsun. Gelmiyorlar da. Onlar gelmiyorsa paşam biz gideriz.
Romans!
Yeter yeter yeter.
Die, Roman! Die!
Hadi hayırlı işler sana dayı. Ben çıktım. Herhangi bir alacağımız bir şey var mı? Yok. Bizimkilere yol açacağız bildiğim kadarıyla.
Romans, down there! Open fire!
Şuraya ulaşacağız.
Bizim ordu şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şeye girmeden, aksiyona girmeden bu bölümün de burada sonuna gelelim. Hem videomuzu denemiş olalım. Adını siz getirin. Kalitesine bakalım, şeyine bakalım. Diğer videolarım zaten bir saatten belki az, belki çok olabilir. Ama bu bölümü burada keselim ki fazla ilerlemeden. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Her şey gönlünüzce olsun.